Adın ne?
Doğan Cem.
Kaç yaşındasın?
24 yaşındayım.
Nereden geliyorsun Doğan?
İstanbul'dayım. İstanbul'da üniversitede okuyorum. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı opera bölümündeyim. Aynı zamanda back vokallik yapıyorum. Onun haricinde özel ders...
Öyle mi?
Evet.
Kime?
Niran Ünsal.
Aa, ne güzel, ne güzel.
Vay, çok selamlar.
Harika. Ne güzel.
Olağanüstü sestir Niran.
Ben de.
Evet, kesinlikle öyle.
Aynen öyle.
Yani kadınlarda efsane
Evet ya.
Tabii.
seslerdendir Niran yani.
Evet.
Çok severim.
O şekilde eğitim hayatıma devam ediyorum. Onun haricinde yarışmalara katılıyorum opera alanında da yine. En son buraya gelmeden önce bir yarışmaya katılmıştım. Türkiye'yi temsil etmek için 30 Ekim'de İtalya'ya gideceğim.
Şaka yapıyorsun.
Finalist olarak, evet.
Ay çok güzel.
Bravo.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Süper.
Helal olsun.
Süper.
Yani tecrübe de var, sahnede alıyor. Niran'ın arkasında Niran ki çok önemli bir şarkıcı aynı
Evet.
Çok iyi bu ya.
zamanda.
Kesinlikle öyle.
Çok hazır bir ses düştü önümüze. Yani
Evet.
Her şeyiyle.
doğru şarkılarla buluşturmak kaldı seni geriye, biliyor musun?
Kafanda birisi var mıydı gelirken?
Aslında yoktu. Var tabii ki oluyor herkesin kafasında ama tabii ki burada çok farklı bir ortam olduğu için değişebiliyor izlediğimiz üzere, gördüğümüz üzere bu şekilde diyebilirim açıkçası.
Değişebiliyor. Sahnede beraber çalışırdık, neler yapardık, neler.
Seni ne kadar istediğimi anla. Gerçekten de. Ki ben çok sesli müzik geçmişi olan bir adamım. Bas baritonum. Gerçi ben söylemedim, konuşuyordum hep yani. <laughs>
Bu doğru oldu.
Ama bayıldım.
İnanamıyorum.
Gerçekten istersen harika şeyler yaparız.
Çok teşekkür ederim.
Çok istiyoruz.
Evet. Şimdi karar zamanı. Ebru Gündeş seçemiyorsun. Oğuzhan mı, Beyaz mı, Murat mı? Önce sebebi, sonra karar.
Yani aslında çok zor bir karar oldu şu an benim için. Yani kesinlikle ileriki turlarda da sorun yaşamadan ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Oğuzhan Koç diyorum.
Yes be!
Yes! Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Oğuzhan buralardayım.
Çok teşekkür ederim. Harikasın. Hoş geldin tekrar. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bol şans diliyorum.
Var mıydı aklında?
Vardı. Evet. Yani değişmişti açıkçası. Niran Hanım'ın size selamı var.
Aa, aleykümselam, sağ ol.
Doğan, görüşürüz.
Harika gitti.
Kendine iyi bak.
Senin yüzünden.